Cumhurbaşkanı Erdoğan ısrarla Başkan Obama'dan Gülen'i istiyor. Yani teslim edilmesini. Çünkü soruşturmalar var hakkında. Ama anladığımız kadarıyla en azından Amerika'dan sınır dışı edilmesini. Yani sınır dışı diye olmasa bile bir şekilde terk etmesinin yani Amerika'dan çıkmasını tercih ediyorlar. Böyle bir baskının olduğunu biliyoruz. Zaten dile getirdiği hükümet değişik seferlerde bunu açık açık söylüyorlar. Yazılıyor vesaire. Bu olabilir mi sence şu ya da bu nedenle? E, şöyle diyeyim size. Başkan Obama istese de yapamaz. Nasıl oluyor? E, yapamaz çünkü bir kere bir sınır dışı etmek istiyorsanız o mahkemeye vermeniz lazım. Mahkeme kararıyla ancak olabilir bu. E, mahkeme kararı uzun sürecektir. Bir, iki, üç, beş sene sürebilir. Ama bir de mahkemeye vermeniz için bir delil e, göstermeniz lazım. Buradaki delil ne? İşte Türk hükümetinin söylediği işte bir terör örgütü olduğu yani bunu Amerika bence benim gördüğüm kadarıyla bir Amerikan mahkemesinde bunu ispatlamak çok zor olur. Yani birisini sevmediğiniz için Amerika'dan atamazsınız. Bin, binlerce belki milyonlarca insan var şu anda Amerika'da. Peki bir bu 11 hükümetinin... Eylül sonrası oluşan o meşhur e, patriot Act. Evet falan gibi yasalar vesaireler de buna cevaz vermiyor mu? Gördüğüm kadarıyla hayır. Çünkü yine de bakın legal olarak gelmiş bir, is, bir insan Fethullah Gülen şey değil. Yani Meksika geçip böyle geceliğin ondan sonra kendisine başka bir, bir sahte vatandaşlık çıkartan bir insan değil. Yani her şeyi legal olarak yani kanun, kanuni açıdan Amerika'da yaşayan Amerikan hükümetinin kanunları Vasıtasıyla Pennsylvania'da yaşayan bir insan aşağıdaki kalkıp biz sizi sevmiyoruz artık patriot hak yüzünden adam diyecek size ne yaptım ben? Nasıl ispatlayacağız? Şöyle şeyler yok mu? Yani şimdi biraz daha gerçek bir şey çık. Mesela e, öyle bir şey olur ki bir takım uygulamalarla FBI falan gibi kuruluşlar bir takım uygulamalarla bir nevi onu orada e, rahat Bırakmaz, o da Amerika'yı terk etmesinin daha iyi olacağı noktasına gelebilir. Yani giriş çıkışlara şey yaparlar, e, gireni çıkanı takip ederler, şey olur bu olur. Yapamıyor mu yani koca Amerika Birleşik Devletleri, yani istese kafasına... Şöyle, şöyle diyeyim. Şu anda Amerikan, yani Amerikan açısından baktığınız zaman sizin için en önemli tehdit hangisi? İşit. İşit. Işit, İşit gibi, El Kain'a gibi. Yani yüzlerce böyle örgüt bak. Onların peşinde Amerika. Yani FBI'ın da, CIA'nın da son derece, yani yüz binlerce çalışanı yok ki. Yani dolayısıyla yani bir kere her şeyden önce birisinin kalkıp çok önemli bir dosya vermesi lazım. Çok kan, yani kanıtlanır, kanıtlı yani içinde kanıtlı kanıtların olduğu bir dosya vermesi lazım. Yani Dur. Türkiye bunu verdiğiniz iddia ediyor ama bakın yani benim anladığım kadarıyla yani işte bir paralel bir oluşum var diyor, diyor Türkiye. Onun başında Fethullah Gülen var. Ama bu siz illa, illa ya, Fethullah Gülen bunun başında olsa bile bunu ispatlamanız lazım. Amerikan kanununa göre.